Arkadaşlar yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Valla şöyle dedim ki gene bir balkondan açılış yapayım. Çünkü havalar güzel, insan havalar güzel olunca gerçekten hani balkonunda böyle bir kahveyle beraber. Elimdeydi kahvem çünkü kahvemi de hazırladım. Bir gün şunları da e, çıkaracağım arkadaşlar. Biraz diyorum balkonumu düzeltmek istiyorum aslında. Bakalım <laughs> nasıl olacak bakalım. Biraz e, düzelteyim diyorum. Hani e, toprak almam lazım. Hatta Süleyman'a birazdan yazacağım. <laughs> Bana toprak getirsin. E, bunları da bahçeye koyacağım arkadaşlar. Ama önce bir poşete ya da kovalara boşaltırım. Hani e, öyle bir bahçeye indiririm dedim. E, bakalım bir gün neler yapacağız bilmiyorum. Gerçekten de sabahtan kalktım. Makinemde çamaşırlarım yıkanıyor. Her yeri toparladım. Zaten topluydu akşamdan. E, ondan sonra bakacağız. Aslında ben bir gün düşünüyorum ki diyorum şu çadırımı falan da hani bahçenin eşyalarını da kurmak istiyorum. Çünkü Yiğit'le inip oturmamız için hani öyle düşünüyorum. Ee, bir bakayım. Önce ama balkonumu yapmak istiyorum. Çünkü böyle çıktığımda hani balkonum da güzel gözüksün. Sadece şu an e, soğan ekili. Başka bir şey ekmeyeceğim. Çünkü annemlere gideceğim için arkadaşlar Süleyman su veremiyor. Susuz kalmasınlar. Ama soğana bir şey olmuyor biliyorsunuz, yeşil soğana. O yüzden dedim ki hani böyle şey yapayım. Çünkü bahçemi de hazırlayayım daha iyi arkadaşlar. Hiç değilse Yiğit'le bahçeye inebilirim. Yiğit oynar, eşyalarını falan yapayım hani Yiğit'in diyorum. Biraz ortalığı hani halledeyim. Bir şeyler yapalım diyorum. Süleyman işte <coughs> arkadaşlar bir de Süleyman nerede çalışan, nerede çalışıyor diye sormuşsunuz. Benim eşim hep sabahçı gidiyor. Yani saat e, gece sabah mı oluyor artık, öyle gece oluyor aslında. Üç buçukta gidiyor arkadaşlar. Üç buçuk dört gibi gidiyor. Böyle on bir on iki gibi geliyor. Ee, çünkü sabah işi onunki. E, D H L'de çalışıyor. Reklam değildir bu arada. Ama arabasında değil de hani firmanın kendi içinde hani öyle söyleyeyim. Hani bilmeniz için. Hani dağıtmıyor. Hani paket dağıtmıyor. Ee, bir gün şunları da açacağım. Artık fırtına mı olmuş? Ne olmuşsa arkadaşlar yırtılmış hani. Ee, ben yokken. Hatta Süleyman da diyor olabilir diyor, fırtına falan olduysa diyor. Normalde ben her sene taze takıyorum ki hani yağmurda şemsiyemiz kötü olmasın diye. Böyle bakalım. Hemen işlere koyulalım. Ondan sonra gene görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bahçemizin şeyini taktık. Şöyle size göstereyim hemen. Hatta kapımızı da örteyim. Ah, ah, Yiğit nereye gitti? Yiğit şeye gitti arkadaşlar. Ee, İla Oma'ya, yani nenemize gitmek istiyormuş. Süleyman'la oraya gittiler. Şöyle kapımıza kilitle taktık. Çünkü e, ağacı keserken kilidi kırmışlar. Evet, bakın. Yiğit'in zaten burası Yiğit'in köşesi. Sadece şöyle hemen kabasını temizledim. Çünkü e, daha yapmam lazım ama Yiğit hemen eşyalarını istediği için ne yaptık? Çadırımızın e, yani bizim pavilyon oluyor bu. Üzerinin hemen yağmurluğunu şeyini de taktık ki yağmur yağdığı zaman aksın diye arkadaşlar, iyi oluyor. Bir masa bulamadım şuraya. Masa bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü büyük bir masa istiyorum ve plastikten istiyorum. Şey istemiyorum. Ee, nedir? Camdan istemiyorum. Bu da Yiğit'in oyuncak kutusuydu biliyorsunuz. Onu da buraya. Şuraya da inşallah çiçekler falan yapacağım. Ama annemlerden geldikten sonra yapacağım. Çünkü şurada saksılarım var. Oraya şöyle küçük, buraya bir tane çiçek istiyorum. Buraya istiyorum ve şu köşeye arkadaşlar. Hani otururken güzel dursun. Şunlar çöpler. Şu an hem temizliyorum hem de <laughs> bu da Yiğit'in tuvaleti zaten arkadaşlar. Burada bahçede. Yani böyle şu köşeler hepsi temizlenecek. Yani bu şekilde şöyle bir iş başındayım diyebilirim. Ama buraya bir masa arıyorum, bir türlü bulamıyorum. İstediğim gibi bulamıyorum çünkü bu yuvarlak bize yetmiyor. Bakalım. Değil mi? Şöyle bahçemi en son <laughs> bitirdiğimde bir kere bir çekerim. Ya voll süß, voll klein. Elleyebilirsin. Yağmur suyu. Evet. Yağmur yağıyor. <laughs> Oma da gelmiş arkadaşlar. Kahve içmiştik ama aa, yağmur başladı. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Dışarıda yağmur yağınca ben de ne yaptım? Optik grillim var biliyorsunuz, reklam değildir tabii ki. Ee, onu çıkardım. Mangal yapacaktık ama birden yağmur yağınca her şey değişti. O yüzden şimdi optikte yapacağız, bakalım nasıl olacak göreceğiz <laughs> arkadaşlar. Bir pişirelim, deneyelim. Çünkü tosmosu biliyorum da mangal şeyi hiç pişirmediydik. Deneyeceğiz artık, bakalım nasıl oluyor. Ama önce bence yağlayayım da ben biraz.
Yaparız. Yarın gerçi hava güzel ama bir şey olmaz. Şimdi önce bir deneyelim. Ya da böyle açık da yapabilirim aslında. Mangalını hiç denemediydim ama arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Alo. <laughs> Bakalım. Ja, ich bin gerade am Kochen. <laughs> Komşumuzu gördüm de arkadaşlar. Ne yapıyorsun diyor balkonda. O da köpek gezdiriyor. Hı. Bakalım. Göreceğiz artık. Bir de biz dışarı çıktık geldik arkadaşlar. Yiğit bir şeyler istemişti. Onları aldık. Eve bir iki bir şey aldım. Ee, ama size çekmedim. Hep aynı yerler zaten. Şöyle. Bakalım. Hı. Bir pişirelim. Nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, şöyle mangalım da hazır. Şöyle ışık size göstereyim dedim. Gerçekten de çok güzel de pişti. Vallahi aynı mangal gibi oldu. Süleyman'a hatta tattırdım, beğendi. Şöyle patates, kısır, mısır bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Ortalığı da toparladım hatta. Termosa sıcak su koydum çünkü Yiğit uyudu mu şeyi açmıyorum. Hani sıcak su bir şeyler dedim şey yaparım. Ama öncelikle kendime ne yaptım? Bir tane latte yaptım. Onu içeceğim. Ondan sonra çerez falan koydum. Bir de ben size şey gö-, iyi de daha demiştim hani cam için bir şeyler boyamıştık. Yağmur yağınca bir de mangalı şey yapınca çamaşırı da içeri aldım arkadaşlar. Şöyle size gösterebiliyor musunuz bilmiyorum. Hani böyle camlara yapıştırıyorsunuz ya, biz bunlara yapmıştık Yiğit'le. Bakın nasıl olmuş. İki günde kurudular. Taktık da. Tabii size boyarken göstermedim arkadaşlar. Çünkü çekmeyi <laughs> unutmuşum. Doğrusu çekiyormuşum ama şey olmamış. Başlatmamışım videoyu. Burası tamam. Biz bir de tabii mangaldan önce arkadaşlar yağmur başlamıştı. Değil mi anneciğim? Yağmur başlayınca arkadaşlar ben dedim ki hadi dedim e, gidelim. Çünkü bebek görmesine gideceğim biliyorsunuz. Onun için de bir şeyler almam lazımdı. Gittim onları da aldım hatta. E, ama daha bu videoda göstermeyeceğim çünkü e, görmemeleri için. E, <laughs> videolarımı izlediklerinden. Yiğit de ne aldı? Yiğit de şöyle kendine disco yapıyor arkadaşlar. Bir oyuncak aldı.
Dedik aslında Müla'ya gitmiştik çünkü Müla'dan ben bir şeyler aldıydım. Yiğit televizyon bakıyor şimdi. Efendim anneciğim. Biz de şimdi çay saati yaparız arkadaşlar artık. Bir günlük bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere diyelim. Umarım beğenerek, severek izlersiniz. Buram çok kötü <laughs> gözüküyor değil mi? Ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle yeni çayımızı da yapıyorum. Yanına şöyle ne çıkarttım? Yaptım Alman pastalarından çıkarttım. İçerisi hani e, vanilya dolu olan. E, bunları da dondurmuşum tofifi pastalarını. Bir üç dilim de öyle çıkarttım. Şöyle Yiğit, e, Yiğit'e de popcorn yapmışım. Bize de koydum şöyle şekil cam tabağa arkadaşlar. Şöyle biraz çekirdek falan bir şeyler çıkardım.